Riskli Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Polatcan. Bugün sizlerle Head Soccer'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Evet, şuradan ilk önce. Evet, çok güzel bir fail oldu ilk başta. Arkadaşlar dediğim gibi Arcade'de oynayacağım. Arcade'e gidelim. Ama ilk önce ben bir <clears throat> hit kapatmak istiyorum. Hem paramız da var. Bakın 17.000. Next diyelim. What? Ana. Niye olmuyor? Allah Allah. Öyle de girilmez ki. Bu free. Free point'e tıklayınca nedense oyun duruyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Onunla alakalı bir şey mi? Bilmiyorum. Kaç baş. Evet, bir oynayamadık. Neyse ACT oynayalım o zaman. ACT'ye girelim. Son kaldığımız yerden. Burada kalmışız. Evet, oynayalım. Brezilya. Hop. Şimdi nerede? Kendi kalesine gol attı gerizekalı. Git lan buradan, git lan. Git lan. Git lan. Bu adam vurunca eğer tutamazsanız ateşli oluyorsunuz böyle. Ateşli olarak yanıyorsunuz. Yürümeniz de çok zor oluyor. Ve R'ye tıklayınca geriye gidiyor. L'ye tıklayınca da öne gidiyor. Böyle bir şey var. Böyle olması imkansız. Fire for sure. Hop. Lan hayır. Abi.
Ya abi niye gol atamıyor? <laughs> Ya adam tam bir fake'çi. Dediğim gibi. Evet. Çevirmemiz imkansız arkadaşlar. Hop. Hop. Gol. Hala iki tane daha olsaydı. Çeviremedik. Evet arkadaşlar, Oğulcan da uyandı geldi. Ya nasıl gol atıyorsun lan? Nasıl gol atıyorsun? Ha? Ha? Nasıl atıyorsun? Senin ağzını burnunu kırarım ha. Hop.
Merhaba arkadaşlar.
Hop. Hop. Şöyle. Lan hay hay. Allah belanı. Oğulcan. Sen bir dakika arkadaşlar. İlk sizlerle bir yer yapmak istiyorum. Hocam hep kutuyu hile yapar mısın? O en güçlü kız istiyor.
Var mı?
Evet, tamam anladım. Evet. Arkadaşlar onun en güçlüsü. Türkiye. Bak döverim seni. Biraz gücüm versin sen zaten öldün çocuk. Senin kafandaki şey de gidecek.
Arkadaşlar kafasındaki şeyle aynı güçte. Bunun
Shoot the power. Çevirdiler. Bastım inşa.
Davut. Hemen kalktın ha. Şu notlarını oturup tekrar et.
Tamam Kuş ablacığım videomuz. Sen çeviremedi ezik. Ezik. Abi bunu çevirmek zor ya. Hatta aşağıya. Şuta.
Shoot the power. Ve top nerede? Oraya gitti. Ana! Hayda gitti ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan burada sonuna gelelim. Kısa bir video oldu faillerden dolayı. Bir de sonraki video için abone olmayı unutmayın. Bay bay.